Bu sezonda ne varsa Milyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahis ve bahis altlarının tahminleri bu sezonda Milyoner'de.
Borges'ten herkese merhaba. Tekrardan Süper Lig'e dönüyoruz ve Galatasaray Kocaelispor deplasmanına gidiyor. Bu maçın önünü konuşacağız. Milyoner'in sunduğu maça doğru başlıyor. Galatasaray tekrardan lige dönüyor. Artık burasını işi sıkı tutmanın yeri ve zamanı, çünkü fark 4 puan. Şampiyonlar Ligi'nde istediğini aldı. Çok güzel bir havada ve tabii ki böylesine Şampiyonlar Ligi galibiyetleri sonrası ligde oynamak bence kazandıktan sonra daha kolay. Tabii ki öncesi ve sonrasının zorlukları var. Öncesinde konsantrasyon kaybı çok fazla oluyor. Maça odaklanma çok zor. Şampiyonlar Ligi maçını düşünmeden o maçı oynamak çok zor. Benim için öncesinde oynanan maçlar her zaman çok daha kritik, çok daha puan kaybetmeye meyilli oluyorsunuz o maçlarda ki bunu bu sene de gördük. 2012-13'te de gördük. İşte daha önceki başka Avrupa'nın diğer takımlarında da gördük. Her zaman da görmeye devam edeceğiz. Ama sonrasında oynanan maçlar ne olursa olsun galibiyetin getirdiği ekstra bir havayla beraber o maçı oynamak bence çok daha zor değil. Ama yine de zor. Sıradan bir lig maçına göre tabii ki zorlukları var. Bir kere yorgunluk var her şeyin dışında. Ama öncesine göre oynamaktan sonrasına göre oynamak çok daha bana güzel geliyor. Hele ki galibiyetle bitirilen bir Avrupa Ligi maçı varsa Şampiyonlar Ligi maçı çok daha kıymetli. Şimdi Galatasaray ne olursa olsun bir deplasman, seyirci sıralamasına da baktığınızda Kocaelispor ilk 5'te yer alıyor. Yani Galatasaray'ın zirvede olduğu iç saha seyirci sayısına bakıldığında Kocaelispor'un da ligde 5. sırada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kolay bir deplasman olmayacak. Yani İstanbul'a yakınlığı değil burada mesafe ya da zorluk derecesini belirleyen ne kadar kısa mesafe yol aldığınız değil, o stadın ne kadar size karşı olduğudur ya da işte ne kadar zorlu bir atmosferin oluştuğudur. Yoksa aynı şehrin derbileri çok daha zordur. Tek farkı seyircidir orada biliyorsunuz. Taraftardır. Taraftar baskısı, taraftar içeriği her zaman için iç saha takımına ekstra destek verir. Dolayısıyla kolay bir deplasman olmayacak. Kocaelispor'un Selçuk İnan'la beraber iyi oynayıp puan alamadığı uzunca bir süreden sonra en nihayetinde Eyüpspor, Alanyaspor galibiyetlerle geldi ve son hafta biliyorsunuz 90 artıda gelen bir penaltı golüyle Başakşehir'e kaybettiler ama kötü oynadığını söyleyemeyiz. Aslında çok da iyi oynadığını da söyleyemeyiz ama iç sahada farklı olacaktır. O yüzden Kocaelispor'a geçelim hemen hızlı bir şekilde. Şimdi kalede Jovanovic var. Bir kere Jovanovic ayakları düzgün, fena değil. Ben burada ayakları düzgünden kasıt tabii ki özellikle uzun metraja bakıyorum. Çünkü bu tarz takımlar hızlı çıkışlarla tek topta geniş alanda etki yaratmaya bakacaklar. Galatasaray çok fazla oyuncuyla buraya geldiğinde kalecinin uzun top becerisi ister istemez etkili olabiliyor ki Jovanovic de bu konuda iyi. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Güzel de bir kaleci. Bakalım Galatasaray karşısında ne yapacak hep beraber göreceğiz. Savunmada Smolcic'le Balo oynayacak. Botago Balo. Kenarda da Jixtil Ahmet Oğuz. Yani Bu arada bazen Selçuk İnan biliyorsunuz Antep'teyken de çok sık gördük. Burada da bazı maçlarda gördük. Üçlü savunma da Galatasaray'ı karşılayabilir. Bu Galatasaray artık bir üçlü savunma ezberi olmak durumunda. Yani rakip hiç beklemediğiniz bir anda sizin önceden kurgulayamayacağınız şekilde de üçlü savunmaya geçiş yapabilir. O yüzden taktik ve disiplini ona göre üçlü savunma olduğunda neler olacağını artık takım çok iyi bir şekilde bilmeli. Teknik direktörün üçlü savunma anlayışına karşı nasıl hücum ettiğini takımın tamamının artık farkındalığı oluşmalı. Guardiola biliyorsunuz şey derdi. Gerçek stratejiyi sahaya tam anlamıyla vermek için kadrodan da anlaşılmıyor derdi ve beklerdim. Maçın ilk 5 dakikasından sonra anlaşılırdı. Rakip takım ne oynayacağı, senin ne yapman gereken ve ona göre bütün opsiyonlarını öncesinde hazırlar, sonrasında devreye sokardı. Şimdi burada da işte Dijkstil, Smolcic, Botagovolo ve Ahmet Oğuz dörtlüsü beşli de olabilir. Zaten stoper özellikli bek de oynatıyor. Bu savunma dörtlüsü içerisinde Ahmet Oğuz burada kritik. Çünkü bana göre Antep'in hücumcu kenarı ne olursa olsun sürekli olarak bekin, yani öndeki hücum oyuncusuna verdiği destek nedeniyle çok fazla sağ tandanslı hücumlar gerçekleştiriyor. Burada hücumdaki en hareketli ve en tehlikeli ve en fazla pozisyon yaratan, etkili olan ismi Daniel Agyei'nin performansı bence Ahmet Oğuz'la birebir bağlı durumda. Ahmet Oğuz sürekli çıktığı için Daniel Agyei ile Ahmet Oğuz ileride sağ kenardan etkili hücumlar yapabiliyor. İçeride de bir 9 numara Serdar Dursunları var. Haliyle Daniel Agyei tarafı Ahmet Oğuz üzerinden çok fazla etkili olunuyor. Burada da başka bir tehlike oluyor genelde. Tayfur Bingöl'ü burada merkezde de görebiliriz ama Tayfur Bingöl diğer kenarda çok fazla içeriye giren, aslında tipik bir kanat oyuncusu gibi değil, orta sağ kanat gibi gözükse de her ne kadar ceza sahası içi topla buluşmaları çok kritik. Yani geçen biliyorsunuz Rovaşata gol attı ama öncesinde de yine kritik goller attı. Burada Tayfur Bingöl'e her zaman için içeriye konumlanmasına dikkat edilmesi gerekir. Merkezde oynarsa üçüncü bir orta saha olarak merkezde de oynayabilir. O zaman çok daha fazla ceza sahası içi girişleri takip edilmek durumunda. Habib Keita çıkışlarda etkili pas atabilecek, takımı üçüncü bölgeye taşıyabilecek, solak teknik, aynı zamanda iyi bir şutör, iyi de bir oyuncu Süper Lig söz konusu olduğunda. Şov'la beraber arkadaki ikiliyi alacak ve 10 numarada çeşitli ihtimaller var ama Linetti'den devam edeceğini düşünelim biz. Böyle bir 4-2-3-1. Burada önemli olan aslına bakılırsa hatta çok net bir şekilde Galatasaray'ın ne yapabileceği, Galatasaray'ın ne kadar hazırlandığı, Galatasaray'ın ne kadar etkili olabileceği. Ama Kocaelispor her ne olursa olsun iç sahada zor takım. Bunun üzerine zorlu dönemi geride bırakmış, üst üste galibiyetler almış. Başakşehir maçında biraz teklemiş olarak görebilirsiniz. Nihayetinde buraya hazırlanacaktır. Galatasaray gibi takıma karşı artık herkes olması gerekenden belki biraz daha fazla önem verecektir. Çünkü Galatasaray'ı yenmek ne olursa olsun her takım için 3 puanın dışında getirileri olan, öne çıkaran her teknik direktör için, her oyuncu için daha cazibeli bir durumuna geldi. Bu her zaman böyledir. Ligin en büyüğünü yenmek her zaman için En zorudur. Ve Süper Lig'in lideri hiç yenilgisiz Galatasaray'a herhangi bir şekilde etkili olmak her takımın isteğidir. Motivasyonları yüksek olacaktır. Teknik direktör olarak, oyuncu olarak nereden bakarsanız bakın. Ama ben genel anlamda Galatasaray'ın sol kenar savunmasının etkili olması gerektiğini düşünüyorum bu Kocaelispor söz konusu olduğunda. Dolayısıyla şimdi aslında Galatasaray'a geçelim. Çünkü orada gerçekten işler nasıl olacak hep beraber üzerine düşünmemiz gereken konular. Kalede Uğurcan Çakır zaten Galatasaray kalesini aldı. Problem yok. Tıpkı Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı gibi. Bardakçı ve Davinson Sanchez de keza aynı şekilde görüyorsunuz. Savunma ne olursa olsun hep diyorum uyum meselesidir. Galatasaray şu anda Sanchez, Abdülkerim Bardakçı uyumu bunun ekmeğini yiyor. Bunun ikilinin uyumunun, uzun zamandır beraber olmanın getirdiği faydaları, birbirlerini tanımanın etkilerini her zaman her maçta görüyorlar. Şimdi Singo oldukça iyi bir performans gösterdi. Biraz baskı geldiğinde pas hataları, pas şiddetinde olan hatalar zaman zaman göze çarpıyor. Ama bunun dışında gerçekten rakibi sindiren, bezdiren bir fizik yapısı, zaman zaman gösterdiği hızı ve öne çıktığında Sané'ye verdiği destek artı orta kalitesinin en azından Jakobs'a ve diğerlerine göre daha iyi olması. Belki Eren bu konuda iyi. Eren kafasını kaldırarak oynayan bir oyuncu ama Eren daha çok biliyorsunuz ki yerden ortalarda çok daha iyi. Ama yine de Singo'nun hücuma da verdiği bir destek var. Sané'ye verdiği bir destek var. Sané'nin etki alanını genişletme adına sürekli bindirmesi açısından verdiği bir destek var. Bunların hepsi çok kritik, çok önemli detaylar. Aynı zamanda dediğim gibi Galatasaray'ın çok daha fazla ön alanda etkili olmasını sağlayan unsur. Singo'nun ve benzeri oyuncuların aslında şöyle bir etkisi de var. Bayern Münih'e bakıyorsunuz ve Bayern Münih'in de birebir adam markajının çok etkili olduğu zamanlar oluyor. Ve bunun analizini yaparken her oyuncunun orada, her futbolcunun birebir de kesinlikle güvenilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Bu tarz bir etkili bir pres yapmak adına. Tıpkı Galatasaray'ın uzun yıllardır yaptığı, şimdi biraz daha kontrollüye çevirdiği ama yine de hala ve hala zaman zaman oyuncularını rakip yarı sahada stoperlerini, beklerini adam kovalamaktan geri durmuyor. Buradaki tek kritik nokta bu. Birebir adam markajı. Şimdi bunu birazdan Sara konusunda tekrardan ele alacağız. Çünkü Sara bu konuda yetersiz olduğu için sıkıntı yaşıyor takım. Singo da bir o kadar iyi olduğu için takım avantaj yaşıyor. Bunun üzerinde durmak gerekir. Sol bek, ben burada Agei ve Ahmet Oğuz faktöründen dolayı İsmail Jakobs'a devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki Jakobs'un hücuma çıktığında yaptıkları çok iyi olmayabiliyor bazen. Verimsizliği var, orta kalitesinin düşüklüğü var ama yine de geçişte yakalarsanız dayanıklılığıyla geçişte adam fazlalığına ulaştığınız hücum sayısında asist de yapabilir, etkili de olabilir ama yerleşik savunmaya karşı her zaman için sıkıntı yaratıyor Jakobs'un hücumdaki verimsizliği, çeşitsizliği de aynı şekilde. Eren'in farkı şu, Eren Elmalı ortada yapabiliyor, yerden de görebiliyor. Hatta ceza sahası için değil, yayı da görebiliyor. Nereyi göreceği tamamen kafasını kaldırdığında oluşan seçeneklere göre bağlı. Ama Jakobs gittiğinde tıpkı Sallai'nin kenar forvetliği gibi kafasını kaldırmadan içeriye tekte orta yapma peşindeler. Oysa herkes için geçerli bu. Kafasını kaldıran her oyuncu bence hücumdaki verimliliğini biraz bir seviye yukarı çıkartır. Torreira, Lemina Galatasaray için önemli bir ikili. Zaten milli maç araları da geliyor. O yüzden herhangi bir dinlendirme ya da rotasyon olacağını sanmıyorum. Keza Barış Sane de artık bu takımın bu seneki kenar oyuncuları. Yunus'un ameliyat olduğunu, olacağını daha doğrusu ve 6-8 hafta en az oynamayacağını ki bu da bir ilk devreyi kapattı demektir. Dolayısıyla burada bu iki oyuncunun varlığı çok önemli. Bu iki oyuncuya bir şey olmaması çok önemli. Avrupa Şampiyonlar Ligi arenasında çok daha büyük yerlere gitmek için. Osimhen de bu maçta önemli. Bu tarz maçlarda Osimhen'in önemi çok daha fazla. Takım iyi olmadığı noktada bile Osimhen takımı iyiye doğru böyle tek başına böyle ibreyi öbür tarafa çeviren isim olabiliyor. Hiçbir şey olmadığında stoperlere baskı da olsun, rakip yarı sahada yaptığı ekstra işler nedeniyle her zaman için Victor Osimhen zor maçlarda biraz daha önemli hale gelebiliyor. İç sahada mesela burada bir rotasyona gidip Icardi de olabilir. Zaten o da yavaş yavaş forma girdiğini gösterebiliyor. Çok etkili bir şut çekti. Ama bu tarz maçlarda fizik çok kritik bir özellik haline geliyor ve tabii ki Victor Osimhen bu maçta oynaması gereken isim. Bu işin bir kısmı. Şimdi gelelim 10 numaraya. Burada biraz soru işaretleri var. Çünkü bana göre Sallai oynaması gerekir ve Sallai'ni tabii ki biraz oyun biçimini değiştirmek gerekir. Yani biraz merkeze de yardım edebilecek şekilde bir forvet arkası kimliği olması gerekir. Bunun Sallai'nin burada oynamasının çeşitli faydaları var. Birincisi, az önce anlattım. İşte Bayern Münih birebirinden bahsediyoruz ve buradaki tek kritik noktanın birebir de eşleştiği her oyuncunun rakibine geçilmemesi. Yani buna güvenirseniz ancak çok daha sert bir pres oyunu oynayabilirsiniz. Eğer baskıya gittiğinizde, rakibi karşıladığınızda sizi geçilebilir bir içerik olarak bakıldığında hiçbir değeri kalmıyor. Hiçbir şeyin hiçbir değeri kalmıyor bu arada. Veya perdeleme yapmanız gerekirken işlemediğim konulardan birisiydi maçtaki. Perdeleme yapıyorsun ama arkada bıraktığın oyuncuyu kaleci direkt görüyor. Third man'la görmüyor. Yani bir üçgen çizip görmüyor. Perdelemeyi yapmadığın için, yanlış bastığın için kaleciye doğru 10 numarada oynadığınız zaman iki tane stopere basacaksınız. Ve bu yüzden de takım rahat çıkıyor ve takım çıktığı anda ya burada 6 tane Galatasaraylı var. Arkası pozisyon olmaya çok müsait. Net pozisyona dönüşmeye çok müsait bir durum. Haliyle çok kritik. Bir de hani bazen doğru bildiklerimizi konuşuyoruz da şey dedim maçtan önce. Ya hani 10 numarada stopere basmak o kadar mesele değil. Olaya geçildiği gibi geçilmez. İşini yapabilir falan dedim. Orada bile beni yanılttı. Hocayı yanılttı. Bu kadar naif olamazsınız baskıda. O yüzden aslına bakılırsa baskı söz konusu olduğunda kesinlikle Sara bir sıkıntı yaratıyor. Aslında kendini bu konuda geliştirebilir. Bunlar futbol yeteneği gibi sonradan kazanılması mümkün olmayan şeyler değil. Belli bir fizik kaliteniz varsa baskı yapma, her gün çalışırsanız farklı farklı şekilde gelişebilirsiniz. Yani çok zor bir şey değil. Dolayısıyla burada Sallai gerekir ama Sallai bir şeyden daha daha da önemli. Yani tek preste etkili olsun diye değil. Aynı zamanda Roland Sallai Galatasaray hücumda çok kişiyle hücum etme sorunu yaşadığında kesinlikle ve kesinlikle Sallai de burada Ekstradan faydası olacaktır. Halihazırda bir forvet karakterli ve forvet kökenli bir oyuncu. Freiburg'da milli takımda hep öndeki dörtlünün bir parçası olmuş. Haliyle buradaki koşulları, buradaki içerikleri iyi biliyor. Hiçbir şey yapmasa, skor yapması da gerekmiyor. Ceza sahasına doğru koşu yapsa bile Osimhen'i rahatlatır, X oyuncuyu rahatlatır, her türlü baskıyı azaltır, bir kişinin üzerinden çeker. Geçen Trabzon maçı Barış Alper gidiyor. Barış Alper görevine Barış Alper'in tıpkı Ajax maçında olduğu gibi arkasındaki oyuncuyu çekti, geçti, aldı. Sonra gitti kafasını kaldırdı. Osimhen orada verdi penaltı. Şimdi bundan önce de aynısını yaptı Trabzonspor maçında zaten. Ama Osimhen'in başında 4 kişi. Adam Osimhen'e X arkadan dolaşıp ne bileyim beyninde bir şeyler çizip kavisli bilmem 300 tane orta yapmak zorunda değil. Osimhen'in orada tek başına olması sorun. Sıkıntı Barış Alper değil orada. O noktada diyorum. Hani alamadığı, out'a çıkardığı, tutamadığı, kaybettiği, vermediği Sané'ye, bunlar Barış'ın eleştirilebilen konuları. Ama o değil. O yüzden orada Sara gitmiyorsa Sallai burada etkili olabiliyor. Ama Sallai'nin de merkeze yardımı şart. Baskıyı daha iyi yapacaktır. O yüzden ben şart. Sıkıntı nerede? Roland Sallai'yi buraya koyduğunuz andan itibaren Roland Sallai yok. Artık ilk 11'in bir parçası burada. Yunus da yok. Yani Yunus'un yokluğu kenar oyuncusu olarak Galatasaray'ın şu an şeyi nerede yani? Barış yorulsa, Sane yorulsa, Ahmet Kutucu, Yusuf Demir, yani buralar kötü. Kadro maalesef bu konularda sıkıntı. Normal koşullar altında Yunus olduğu zaman burada bir sıkıntı yok. En azından bir şey daha. Yani Yunus, Sallai, Barış, Sane 4 tane iyi bir kanat oyuncusu var ama yerlerinde kullanmıyoruz. Başka yerlerde çıkan eksikleri bunlarla kapatıyoruz. Haliyle burada kanat rotasyonunda bir sıkıntı oluşuyor. Burada şu yapılabilir tabii ki. Hani ilerleyen zamanda Yusuf Demir'i de bu 10 numaraya atılabilir. Belki performans için Sara atılabilir. Buradaki Sallai herhangi birinin yokluğunda kenara çekilebilir. Tıpkı hani Sallai Barış değişikliği maçta oldu ki maçın en doğru hamlelerinden birisiydi. Dediğim gibi teknik direktör oyunu yaşıyor. Teknik direktör konsantre olursa her şeyi yapar. 45'te de değişiklik yapar. 60'ta da. İçinde. Baktı olmadı. 1. 45'te olmadı mı? Oyuncu değiştir. İlk yarı 5 dakika burada başka sıkıntı devam ediyor. O zaman yerlerini değiştir. Teknik direktörlük budur. Yaşamak ve geriye düşmeden oyuncu değiştirmek. Bakın geriye düşmeden oyuncu değiştirmek ya. Zaten hep söylüyorum. Herkese de söylüyorum. Çoğu zaman bilin ki önde olduğunuz bir maçı berabere bitiriyorsanız, şey getiriyorsanız doğru değişikliği doğru zamanda yapmadığınız için, önde oynadığınız için hamle yapamama duruma geliyorsunuz. Tabii ki yanlış hamle de maçı kaybettirir. Çünkü Okan Hoca'nın da zaman zaman hiç alakası yokken Icardi içeri atma durumları da olabiliyor bazen. Anlatabildim mi? Bunlar da kaybettirebilir ama büyük oranda aktif olunması gerekir ve benim beklentim Sallai'nin artık 10 numara oynaması, Sara'nın biraz geride. Çünkü buraya da bir oyuncu gelecektir. Kaan ve Sara her an hazır olmak durumunda. Lemina o kadar maç üst üste götüremeyebiliyor. Sadece sakatlanma ihtimali değil. Lemina performans istikrarı da olmayan bir oyuncu. Zaten performans istikrarı olduğunda Premier Lig'in de zirvesine çıkabiliyor. Bakın net bir şekilde Wolverhampton o dönem o seride zirvesindeydi takımla beraber. Oyuncu kalitesi, yapabildikleri, Oynayabildikleri seviye Lemina'nın Premier Lig'in top altısındaki takımlarda oynayabilecek seviyede zaten. Ona hiç şüphe yok. Ama her zaman için çalışma ve tabii bunun sahaya yansıması, performans istikrarı eskiden onunla çalışmış hocaların hep şikayet ettiği konulardan bazılarıydı. O yüzden böyle bekliyorum. Benim buradaki kritik tercihim Sallai'nin 10 numarada oynaması, hem pres konusunda, baskı konusunda iyi işler yapması, hem de Galatasaray geçiş yakaladığında, özellikle geçiş yakaladığında Barış'a, Sané'ye yetişebilecek oyuncu, Osimhen'e yardımcı olabilecek forvet karakteri nedeniyle böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Umarım keyifli, güzel bir maç olur. Sonucu hep beraber görürüz. Bakalım nasıl bir 11 çıkacak. Tabii ki bizim bilmediğimiz bu arada o maçın etkileri nasıl, yorgunluk etkileri nasıl, yolculuk tabii ki yoruyor her şeyin dışında. Bunları göreceğiz. Ama çok büyük bir aksilik olmasa Galatasaray bu maçı iyi bir şekilde bitirir. Eğer devasa enteresan durumlar yaşanmazsa diyelim ve maçın tahminine geçelim. Milyonerle maçın tahmini bölümüne hoş geldiniz. Ben burada Şampiyonlar Ligi maçı sonrası Kocaelispor deplasmanında Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama çok yüksek farklı bir şekilde veya çok gollü bir maç beklemiyorum. Bunun biraz zor geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ilk tahminim ben Galatasaray'ın kazanacağını ama maksimum 4 gol olacağını düşünüyorum bu maçta. Galatasaray kazanır ve 4.5 alt. İkinci tahminim ise, tabii ki bu biraz tahmine dayalı bir şey ama bu maç biraz geç açılacak gibi duruyor bana. Yani Kocaelispor yapabildiği kadar iyi savunma yapılacak ve en nihayetinde Ajax maçının da yorgunluğu eklenecek. İkinci yarı daha çok gol olur gibi de geliyor. Ama dediğim gibi ilk önemli olan kısım Galatasaray kazanır ve 4.5 alt. Arka arkaya videolar çekiyoruz ve bu güzel yoğun fikstür içerisinde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız, her türlü bize destek olduğunuz için, hype'ladığınız için özellikle çok çok teşekkürler. Ve lütfen izliyorsanız eğer, beğeniyorsanız, kesinlikle iyi buluyorsanız sadece bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.